Evet arkadaşlar. Çan'dayım. Çan'da Çamlık Kafe diye Çamlık Tepesi geçiyormuş. Burada ilçe belediyesinin yaptığı güzel bir tesis, güzel bir piknik alanı. Evet, benim çok hoşuma gitti. Güzel bir yer. Bu alanda da insanlar pikniğini yapıyor. Ee, ileride de burada da belediye mangal kömürüyle diğer malzemeyi bedava veriyor. Vatandaş da bu şekilde bir şekilde faydalanıyor. Burada çocuk parkı. Yaklaşık on sekiz bin metrekare bir yer. Yukarıda yürüyüş yolları. Burada yine böyle bir kalp. Çan Belediyesi'nin kalbi. Fotoğraf çekilmek ve görüntü almak için mükemmel bir yer olmuş. Tabii insanlar buradan böyle bir piknik alanı. İlerlerde yürüyüş alanı. Bu arada da böyle yürüyüş yolları yukarıda. Burası restoran kafe olarak geçiyor. Böyle bir yukarıya çıkalım. Çok güzel bir yer olmuş. Mükemmel bir yer. Yeni geçen haftalarda olmuş açılışı. Yürüyüş yolları buradan yukarıya, yukarıya doğru çıkan yürüme yolları. on sekiz bin metrekare yer alana sığdırılmış bir Çamlık Tepesi kafesi, restorantı, piknik alanı, çocukların oynama alanları. Evet.
Burada da havuzları, havuzları bu şekilde. Öğrencilerin mezuniyet yılı olsa gerek. Restoran kısmı burada. Burada böyle fotoğraf çekiliyor köprüde gençler. Burası da kafe, restoran kısmı binası. Böyle burada. İçerisi güzel. Gayet güzel bir tesis olmuş. Böyle oradan komple böyle yola cepheli Çan yoluna. Evet, burada da Kadir kardeşimle Murat kardeşim e, ziyafete başlamışlar.
Buyur abi gel.
Afiyet olsun. Ve çok hoşuma gitti. Çok güzel bir tesis olmuş. Ee, yapanların eline sağlık. Mükemmel bir yer olmuş.